Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız, Lite oynayacağız. İyi seyirler.
Evet.
Yanımda Ümmühan var.
Evet, benim adım İmahan. Danışır İmahan. Merhaba.
Evet.
Ya what do?
Ümmühan Pilot Pro'ya atlayacağız, haberin olsun.
Tamam. Ya atlıyoruz ki ya.
Video adam var.
Atlamıyoruz ya.
Çünkü orada adam var.
E ben çok kolay.
Tamam ya, tamam anladım anladım neyse. Ben videoyu keseyim burada, keseyim burada. Evet arkadaşlar. Video başladım ben. Evet arkadaşlar. Pilot Pro'ya indik ama adam geliyor mu? Geliyor dedim ben, değil mi?
E geliyor valla. Adamlar bir türlü bu her yere gelir.
Aferin, ben güzel oynamışsın bu oyunu. <laughs>
E sen bir sus Allah Allah. Bıktım senden.
Tövbe estağfurullah yapıyorsun. Neyse İman. Çabuk silah bul.
Hı. Silah bulamadım valla ben.
Tamam, silah bul da. Aa, işaret şeyi sandım onu.
Of, silah falan olur mu ya? Ben kendime bir tane ev bulup hemen kendime bir tane silah alıp geleceğim.
Neyse. Time'iymiş. Sen burada silah bulmaya bak. Ben de şuradan bir şu.
Şimdi adamlar gelmedi değil mi?
Sana ben ben geldiklerini görmedim. Neyse, ben burada videoyu yalıya yalıda kesiyordum. Evet, dur. Lan tutsana.
Gel.
Evet, baydır adam oluyor zaman bulamıyorum abi.
Ben hemen biraz arayayım.
Aa, adam adam var, adam var, arkamızda adam var. Oh my god.
Gördüm sandım gördüm.
Dikkatli olun. Sık ona.
Gidiyorum.
Aa, nasıl ölmedi? Ben gel, ben çabuk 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 gel yanıma gel. Ben, ben, ben gel şuraya ya. Gel şu. Gel şuraya gel. Ben çabuk gel. Ben yanıma gel.
Gördüm adamı, öldüreceğim bu adamı.
Ben çabuk. Ben çabuk çık.
Yok. Şu üstü bana benim. Bu benim.
Ben. Ya ben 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 adam adam ben adam var.
Aa!
Ben adamı öldür ya. Aşağıda, yukarıda yukarıda. Geliyor. Adam hemen solunda, hemen burada, hemen burada.
Oo!
Öldürdün mü adamı?
Öldürdüm adamı.
Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Aferin hemen çabuk o adamı lootla. Aferin benim kardeşime.
Adamı gördüm hemen.
Aferin. Ee, ama adamlar var. Mermi değiştir. Mermi değiştir. Mermi değiştir.
Ama sen oynarsın mı?
Tamam, ben oynayayım bari.
Sen ölüyorsan ben sana vereyim. Ben de bakayım.
Tamam bak şuradan.
Bunu iyi oyna.
Bir de var ya.
Adamı gördüm, balkondan gördüm. Şuradan gidiyordu.
Tamam. Adamlardan korkma.
Korkmam.
Minnoş. Minnoş hepsi minnoş. Al, sen hepsini bitir zaten minnoş.
Sen bunu sökeyim mi? Ne bunu çıkartayım mı?
Yok bir şey olmuyor. Yok çıkarma çıkarma.
Şunu bir götüreyim ben.
Aferin lan ya, adamı öldürdün ya. Ama ben şu an oyunu oynuyorum.
Bir adamı öldürmüşüm. Bu adamı.
Aferin Ümmühan'a. Aferin aferin oğluma.
Ha, bu, bu arabaya baksana. Ben bu arabayı aldım. O güzelmiş araba. Hadi gidelim.
Evet git git. Sen bin ben gidiyorum. Sen gitmiyorsun lan. Ben maç birinci, ol ben maç birinci olayım.
Benim bir tane canım.
YouTube'a video çıksın.
Hadi yota gidelim.
Dolaba dolaba. YouTube'a değil. Allah'ım ya.
E, bilmiyorum ki adını.
Tamam lan.
Ben bunu almıyoruz ki şu oyunu.
Alacağız, bekle şuradan ineyim ben. Lan çıksana lan. Ne? Lan çıkma şeyi nerede he?
Sen oynamayı bilmiyorsun galiba.
Lan bir git.
Bak hemen gördüm. Sen nasıl? Piç. Piç oğlum. Al. Ay. Sen neden bu silahı aldık ki?
Evet öldü adam. Kaçtı. Sıktım adam Allah.
O
Evet, adama sıkıyorum ben. Ben hemen adama dalıyorum yani.
Oo.
Ha.
Ee, sen kendi başına sen kendi başına.
Sağda bir tane mi var lan?
Ama bu hayat çok yapıyor.
Arkamda abi.
Abi ya. Abi diyorum.
Adamı gördüm.
Şurada yap yap bakayım ya.
Lan. Evet.
Çok adamlar varmış.
Bakalım. Bana yakışmaz bence.
Çıkamıyorum ben.
Çok yakışır bence. Ama bana girmez bence daha iyi olur. O yüzden
Evet bir tane sıktım.
Ama bunu daha verdi.
giyiyorum.
Ee, daha sonra hemen öldü.
Lan.
Daha da hemen öldü. Ben de böyle yaptım. Şimdi adam ölüyor.
Allah. Onun onun onun.
Sana bak.
Allah'ım.
Öyle nasıl bu silahla?
Lan. Bir türlü adam adamı öldüremiyorum ki.
Bu silah kötü olduğu için.
Ben bilmiyorum ben ben de adam neden öldü.
Baş, başka silah al kendine.
Yok ki.
Ya silah var Allah Allah. Ayağa kalktım.
Aa, kaçtı adam.
Sordum daha bilmiyor da neyse.
Ben bir gitmem ya. Allah ya. Bu adamla uğraşıyoruz bir de ya.
Hadi. Bu adamı nasıl öldürdüm ki ben?
Ne bileyim ben sen adam öldürdün işte.
Pıt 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 öldürdüm.
Şu az kılın. Kaç Allah Allah. Geliyor mu lan adam? Lan. Ama burada ben böyle eğimin ben ya. Ben hepsini sikeceğim böyle. Tabii jiroskop yok ya bunda.
Bak.
Hemen kaçayım buradan. Adam zaten alan öldürecek. Anı. Kaç kaç. Öldük abi. Böyle bir şey olma olamaz yani. Üçüncü olduk. Güzel oynadık bence abi.
Güzel miydi valla?
Evet bence güzeldi. Arkadaşlar e, bence güzel oynadı Ümmühan. E, güle güle iyi seyirler. Güle güle.
Baş.
YouTube'a video çık.
Şola ben miyim?
Evet İman, ölen, ölen sensin. <laughs> e, İman, hmm, güle güle arkadaşlar. Aksiyonlu bir maç olamadı ama iyi. Neyse ben onu diyor. YouTube'a video çıktı İman. İlk videomuz. Beğenmeyi unutmayın. Sağ sağlıkla kalın. Güle güle.